Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletinin e, e, görüntüsünü televizyona nasıl aktarabiliriz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, benim tabletimin markası Quantum. Yani diğer sizin tabletinizde, telefonunuzda çalışır mı hiç hiçbir fikrim yok. Şimdi benim tabletimin e, markası Quantum. Sizin de Quantum'sa çalışabilir. Şimdi ilk önce bakın, direkt böyle yapmayın. Bakın size bir şey göstereceğim. Bakın mesela size bir şey göstereceğim. Ekran yayını açıyorsunuz. Ekran yayınını açıyorsunuz ya, ayarlara basıyorsunuz. Ama böyle olmuyor işte. Siz buraya direkt tıkladınız mı? No. Television Step yazacak. O yüzden siz geleceksiniz buradan. YouTube'u açacaksınız. Buradan e, dur YouTube'u açalım. Şu Netflix'ten çıkalım bir. Netflix'ten çıkayım arkadaşlar, yeter. Tamam, Netflix'ten çıkalım istedik. YouTube'u açtınız mı? Böyle ekran gelmesi gerek. Şimdi ıı, e, ekran ıı, ekran yayınını basıyorsunuz. Ayarlara basıyorsunuz. Burada Mi T V aktarım cihazı yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Bakın. Şimdi başlatı basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tabletin e, e, görüntüsü televizyona aktarıldı. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Homem na vida com cofre, mas a vida sei. Te fala de te fazer, esqueça dos atos. Homem na vida com cofre, mas a vida sei. Te fala de te fazer.